Başlangıç ilmeğini çekiyorum. Biliyorsunuz dört zincir, üç zincir şeklinde gitmiştik. dört zincir köşe demekti. Dolayısıyla dört zincirden başlayacağız. Şurası bizim kaydırma yaptığımız yerdi. Yani sırayı bitirdiğimiz zincirdi. Dolayısıyla en son bitirdiğimiz üçtü. Onun bir öncesi dörttü. Şuradan başlayabiliriz. Burası köşe. İpi şöyle tutuyorum ve buraya batıyorum. üç tane ikili trabzanı yapıyorum. Yaptım. Bakın ipi de beraber tutturarak gizliyorum. İki zincir çektim ve aynı yere batıp ilk köşeyi yapıyorum. üç tane ikili trabzan yaparak yaptım. Şimdi eliniz e, çok sıkı ise geçişlerde bir zincir çekebilirsiniz ama benim elim dediğim gibi çok sıkı değil ve dolayısıyla zincir çekmeden geçiş yaptım geçişleri. Dolayısıyla ben elim kendi elim bildiğim için e, sıkı değil, yani normal. Dolayısıyla zincir çekmiyorum ama el, eli çok sıkı olanlar geçişlerde bir zincir çekebilirler. üç zincir boşluğuna batıp buraya da üç tane ikili trabzan yapıyorum. iki ve üç. Sonrasında yine diğer, burası dört zincirdi. Buraya batıp ikinci köşeyi oluşturuyorum. Yani önce üç tane ikili trabzan yapıyorum. iki zincir çekip aynı yere batıp tekrar üç tane ikili trabzan yapıyorum. İp. Şimdi bakın bunları birlikte yaptığım için artık kesebilirim. Dolayısıyla bunları artık yürütmeme gerek yok. Arkadaki şu ipleri sadece şöyle düz yapıp şunu kesebiliriz artık. Gizledik. Şimdi diğer zincir boşluğuna geçip üç tane ikili trabzan yapıyorum. Köşeyi, üçüncü köşe için şuradaki ipi de alayım.
üç tane ikili trabzan, diğer zincire geçtim. Bu dört zincirlik olan yerde iki zincir çekip tekrar aynı yere üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bu da üçüncü köşeye. Şuradaki ipi de artık kesebilirim. Yürüterek ilerledim çünkü. Çok ipli motiflerde sadece ip fazlalığı çok fazla. O yüzden onları temizleyerek gitmek her zaman faydalı. Diğer zincir boşluğuna geçtim. üç tane ikili trabzan ve diğer zincir boşluğuna geçerek sonuncu köşeyi yapıyorum. dört köşe çünkü. Yani üç tane ikili trabzan, araya iki zincir ve tekrar üç tane ikili trabzan. Son köşeyi de yaptım ve son zincir boşluğuna ise üç tane ikili trabzan yapıp bitirdim. Hemen şuradaki yere batıp kaydırma yapıyorum. Bir zincirle sabitleyip kesiyorum ve bu sırayı da bitirdim. Gördüğünüz gibi. Şuradaki ipi de zaten gizlemiştim. Bunu da aynı şekilde sadece kesiyorum. Şunu biraz daha yürütebilirim. Şuradan. Şunu da keselim. Bunlar belki çok gereksiz gibi bir detay ama aslında değil. Şöyle temiz şekilde ilerleyebiliriz. Şimdi buradaki yeşili bitirdikten sonra şimdi şuradaki kısma geldim. Ben her motifte farklı renkleri kullanmayı tercih ettim. Ama siz tek renkle de bunu yapabilirsiniz. O yüzden şu rengi alayım ben. İnce tığı şöyle çekelim. Ve başlangıç ilmeğini çekiyorum. Yeni renkle tığa ip aldım. Başlangıç ilmeğini çektikten sonra herhangi bir köşeye batarak yine ipi de gördüğünüz gibi üzerinde tutuyorum ve gizliyorum. üç tane ikili trabzan köşe için iki zincir çekip aynı yere batıp yine üç tane ikili trabzan köşeyi oluşturdum. Sonrasında ben zincir çekmediğim için geçişlerde yine zincir çekmeden şuradaki boşluğa batıp üç tane ikili trabzan yapıyorum ve yine diğer kısma geçiyorum. Boşluğa üç tane ikili trabzan ve yine diğer köşeye geldim. Bu ipi de artık kesebilirim. Buradaki köşeye batıp önce üç tane ikili trabzan, araya iki zincir ve tekrar üç tane ikili trabzan. Bundan sonrasını yine aynı şekilde tekrarlıyorum. Araya iki tane üçerli ikili trabzan, köşe ve yine buraya aynı şekilde iki tane ayrı ayrı üçerli ikili trabzan, köşe ve yine buraya iki tane ayrı ayrı üçerli ikili trabzan yapıp şurada sırayı bitirirken görüşürüz. Tekrar geri geldim ama şunun için geldim. Şurada ip kestiğimiz nokta vardı. Bu ipi de yine tutuyorum bu şekilde. Arkadan tutuyorum ve normal örmeye devam ediyorum. Bu ip de beraber ördüğüm için aynı şekilde gizlenmiş olacak. Yine şuradaki kısımda da yapacağım ve fazlalığı keseceğim. Ben ipleri bu şekilde temizliyorum. Şunu yaptığım gibi diğerini de aynı şekilde yapacağım. Böylelikle ipler örerken temizlenmiş olacak ve güzel bir görüntü olacak. Bunu da sizinle paylaşmak istedim ve devam ediyorum ben yine. Evet, söylediğim noktaya geldim. Şimdi sırayı birlikte kapatalım. Sonuncu boşluğa da üç tane ikili trabzan yaptım ve hemen şuraya batıp kaydırma yapıyorum. Bir zincir çekip ipi kesiyorum. Motifi tamamladım. Benim için bu kadar yeterli. Çünkü son sırayı giderken yine bir sıra aynı şekilde gitmiş olacağız ve dolayısıyla motif biraz daha büyüyecek aslında. Son sıraya da gideceğiz ve biraz daha büyüyecek ve bu kadar yeterli diye düşünüyorum ama daha büyük isteyenler için bir sıra daha gidebilirler. Sonraki sırayı yine birleştirme rengiyle yapıp daha büyük bir çanta elde edebilirler. Bu tamamen tercih meselesi diye düşünüyorum. Şimdi ben <laughs> biraz aykırılık yapıp diğer tarafı bu renkle değil de daha farklı bir renkle yapmak istiyorum ama şu an renge karar vermedim. Şimdi bakacağım. Diğer tarafı farklı bir renk tonuyla yapacağım ama siz her iki tarafında aynı renk olmasını istiyorsanız benim yaptığım gibi tek renkle de gidebilirsiniz. Ama ben öbür tarafı bu renk değil daha farklı renkle yapacağım. Şimdi toplamda on iki tane motifimiz olacak. Altı tarafı ön, alt tarafı arka kısmı olacak. Bir tanesini yapmıştım ben. Şimdi altı tane motifi son sırayı yaparken aynı zamanda ip kesmeden, ben bu birleşimi yaparken hiç ip kesmedim. Ee, hem ördüm hem de birleştirmiş oldum ve şimdi onu da sizinle paylaşmak istiyorum ama önce renge karar vereyim. <laughs> Görüşürüz. Evet, renk uyumuna önem veriyorsanız eğer önce motifleri şu şekilde sıralayarak yerlerini belirleyebilirsiniz. Ben açıkçası bir öncekinde <laughs> bunu yapmadım ama yapmam gerekiyormuş. Doğrusu bu belki de. Önce gözümüze iyi gelen şekilde şu şekilde sıralayalım. Ben ilk yaptığım gibi olabilir. Evet, böyle. Şimdi bunu e, birleştirmeye başlayacağım. Hemen şuradan itibaren başlayacağım. İlk önce bu arada maviye karar verdim ben. Dediğim gibi öbür tarafını biraz farklı renk istedim. Birden öyle bir <laughs> duygu geldi. O duyguyu şimdi eyleme dönüştürüyorum. Ama kötü bir şey değil tabii ki. Buradan başlayacağım o yüzden. Yine üç milimetre ile devam ediyorum. Başlangıç ilmeğimi çektim ve hemen şuradan itibaren başlıyorum. Yine son sırada bir önceki sıranın aynısı. Yani önce köşeye batıyoruz. üç tane ikili trabzan, iki zincir ve tekrar aynı yere batıyorum. üç tane şöyle yapalım. Köşeye üç tane ikili trabzan yaptıktan sonra diğer kısma geçip köşenin diğer kısmını tamamlamıyorum. Neden tamamlamadığımı anlayacaksınız şimdi. Tekrar diğer tarafa geçiyorum. üç tane ikili trabzan, diğer tarafa da geçiyorum. üç tane ikili trabzan. Diğer tarafa geçtim. üç tane ikili trabzan. Köşeye geldim. Köşe boşluğuna üç tane ikili trabzan, iki zincir ve tekrar aynı yere batıp üç tane ikili trabzan yapıyorum. Ve bu şekilde devam ederek şuraya kadar geliyorum ve şurada görüşelim.